Bugün 23 Nisan, çocukların bayramı. Tabii şimdi onların bayramı olunca başlangıçta onların çalması çok daha doğru olur diye düşündüm. Işık, Zeynep, Kaan ve Deniz'e çok teşekkür ediyorum. 2 haftadan fazla süre hazırlandılar. Teknik zorlukları oldu bu işin, takdir edersiniz. Anne ve babalarının yardımıyla, cep telefonlarıyla çekim yaptılar. Çünkü biliyorsunuz dışarı çıkamıyoruz. Ve bu klibi hazırladık sizler için. Umarım siz de takdir eder, beğenir ve yorumlarınızı esirgemezsiniz. Bu videomuzda bizden çocuklara armağan olsun. Hadi bakalım anlatmaya başlayayım. Şimdi bu videoda iki tane partisyon var. Birincisi melodi, ikincisi de ritim. Basit olarak 3 tane akorumuz var. Onları nasıl çalacağımızı göstereceğim. Bu La majör olacak. Mi majör 7 ve Re majör. Okey. Hadi şimdi melodiden başlayayım. Birinci parmağım ikinci pozisyonda olacak. Buradayım. Neden? Çünkü bu fa ve do'yu kullanmayacağım. Fa diyez ve do diyezi kullanacağım. Şimdi çok yavaş bir şekilde başlıyorum. Parçayı çalarken bu arada hep İ, M, İ, M yapacağım. Çocuklar baş parmaklarını buraya koyabilirler. 6. tele şöyle yaslayarak bu şekilde çalabilirler. Bir İ yapıyorum, bir M yapıyorum. Neydi benim parmak adlarım? P, I, M, A. Diğer derslerde anlatmıştım bunu. Şimdi başlıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci tele geldim. İkinci tel, ikinci perde. Sonra kaldırdım. Birinci tel, ikinci perdeye bastım. Burada Re var. Üçüncü tel, ikinci perde. Ona da ikinci parmağımla bastım. Si, do diyez, re. Tamam. Buradayım. Kaldırmadım parmağım burada.
La, La, Si, Do. Yani ikinci perdedeki notaları birinci parmağımla, üçüncü perdedeki notaları da ikinci parmağımla basıyorum. Bir daha çalayım çok yavaşça. Tamam. Şimdi diğer satıra geçtik. La, Do diyez, Si, Mi, Fa diyez. Okey. Şimdi burada kullanacağım 3 tane akor olacak ritimde. Birincisi La majör. İkinci parmağım La notasında, üçüncü tel ikinci perde. Diğeri Do diyezde ikinci tel ikinci perdede. Şu şekilde bastım. P parmağıyla vuruyorum. I ve M ile beraber çekiyorum. Gördüğünüz gibi. İkinci akorum Si'de 5. tel ikinci perdede. Bu da sol diyezde 3. tel birinci perde. İkisini beraber aldım. Yine ben bütün bu ritim boyunca yapmaya devam edeceğim. Hep aynı şeyi yapıyorum. Bir P vuruyorum. Ondan sonra I, M ile çekiyorum. Tamam. İkinci akorum da bu. E akoru aslında ama burada basitleştirdik. 3 tane notasını çalıyorum. Si var, sol diyez var, bir de ince Si var. Ha, bir de 6. tel mi'ye vuruyorum. Üçüncü akorum da Re majör. Burada re majörün sadece fa diyez ve re'sine basıyorum. Şu yok. Bunu kullanmadım. Şöyle almayacağım. Şu şekilde alacağım. Sonuçta çocuklar çalacağı için basit olması daha uygun olur diye düşünüyorum. Burada da P ile ilk önce dördüncü tele vuruyorum. Bu birinci tel 2, 3, 4, 5, 6. Burada ilk önce dördüncü tele vurdum. Sonra İ, M ile çekiyorum birinci ve ikinci teli. Sonra beşinci tel. Tamam. Şimdi çok yavaş bir şekilde çalayım sizin için.
Şimdi çalışırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birincisi, bir akordan diğerine geçerken boşluk vermememiz lazım. Yani yaptınız, böyle bekleyip ondan sonra. Şimdi bunu söylemesi kolay tabii ki. Nasıl yapmanız gerekiyor? Böyle ikisi arasında bol bol geçiş yapacaksınız. İki akor arasında. Bir re majör basıyorum. Sonra bir la majör. Sonra mesela bu hazır olduğunuzu düşünüyorsunuz. Sonra diğer akorlarda yapacağız bunu. Bu tabii ki melodiye göre biraz daha zor. Biraz çalışma gerektiriyor ama eminim ki belli bir süre, 1-2 saat çalıştığınızda çok rahat kullanabileceksiniz. Ki zaten bunları diğer şarkılarda da kullanabilirsiniz. Re majör her zaman kullanılan bir akordur. Keza la majör ve mi majör için de geçerli bu. Bu şekilde başlangıç seviyesinde basmak ileride bu açık akorları, yani la majör, re majör ve mi majörü basmanızı sağlayacak. Bir giriş olarak düşünebilirsiniz bunu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. İlerleyen derslerde görüşmek üzere.